Nasıl bir padişahtı? Yine karakoluma savaş açan gafiller. Şimdi yine Gazaffer geliyor.
Gurbetçi askerlerimize
Düşmanlar karakoluma savaş açıyor.
Derhal müdafaa vaziyeti alın.
Oğlumla karım burada korkudan felç geçiriyor.
Kimse mevzilerinden ayrılmasın.
Karakolun emaneti Osmanlı Devleti'ne nasıl bakar, nasıl yüz verir diye şaşırırdım. Şimdi burada geçen, yürüyen yüz, yarın sona eren Abdülhamit Han'ın sonu aşkına. Gazaffer'in silah ateşleri. Ne mutlu devlet diye sesleri. 8 kurşun yarası yiyen Gazaffer'im şimdi ormandan geliyorlar diye
Kaç kişi bu nankörler?
kişniyor. Ve payitaht burada sona eriyor. Ama olan olsun ki bunu bilen bilsin, Sultan Abdülhamit Han ne ölmez ne dirilmez. Sadece o devletini düşünmüştü. Sadakatli birisiydi. Ve demişti ki Rabbine şükreder. Ben ölürsem devletim beni unutur mu diye işler bu padişah Sultan Abdülhamit Han'dı.